AVRUPA'DAN ASYA'YA YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında sebzeli çupra yapıyorum. Lütfen tüm detaylar için videomu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Buyurun başlayalım. Ben iki tane çupra kullandım. Önceden temizlemiştim. Üst kısımlarını gördüğünüz gibi çizikler atıyorum. Yine diğer tarafına da aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Ve çupranın sosu için iki diş rendelenmiş sarımsak, bir tatlı kaşığı kekik, yeteri kadar tuz ve iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağını ekleyip karıştırıyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsinin üzerine çupraları aldım ve sosu her tarafına gezdiriyorum. Yaklaşık on tane patates kullandım. Kabuklarını hiç soymadım çünkü ince kabukluydu. Sadece ikiye böldüm. Eğer çok daha küçükse patatesleriniz bölmenize bile gerek yok. dört beş tane yeşil biber ekliyorum. Sadece ortadan ikiye böldüm. iki üç tane de kapya biberi kalın kalın dilimledim. Onları da ekliyorum. dört beş tane soğanın kabuklarını soydum. Yumurta büyüklüğündeydi. Ortadan ikiye böldüm ve onu da ekliyorum. Baharat konusu tamamen size kalmış arkadaşlar. Ben kekik, karabiber ve toz kırmızı biber ekledim. Yine tuzumu da ekliyorum. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ ilave ediyorum. Ve güzelce bir karıştırdıktan sonra tepsiye alıyorum. Ve tepsiye rastgele yerleştirmiyoruz. Patatesleri ve soğanları bir tarafa, biberleri bir tarafa alıyoruz. Çünkü biberin pişme süresi çok daha kısa olduğu için onun üzerine peçete yerleştireceğiz. Ve yarım limonu ince dilimler halinde kesiyorum. Limon dilimlerini de çupranın üzerine çizdiğimiz bölümlere yerleştiriyoruz. Limon kabuğu balığın iç kısmına çok fazla temas etmesin, yoksa acı oluyor. Ve elime herhangi bir peçete alıyorum. Üzerine iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Peçetenin bütün yağ içine çekmesini sağlıyorum. Şu anda peçetenin her tarafı tamamen yağlı. Ve peçeteyi biberlerin üzerine seriyorum. Eğer bu işlemi yapmazsanız biberleriniz yanar. Çünkü biberlerin, balığın ve patatesin pişme süresine ayak uydurması gerçekten çok zor ama bu şekilde eşitlemiş olduk. Son olarak üzerine biberiye yaprakları serpiştiriyorum. Ben kuru kullandım, yaş da kullanabilirsiniz.
Ve evin çok fazla balık kokmaması için arkadaşlar bir çubuk tarçını alüminyum folyonun arasına sarıp tepsinin kenarına bırakıyorum. Balık kokusunu pişerken tamamen sıfırlamak kesinlikle mümkün değil ama bu şekilde ciddi anlamda koku azalıyor. Çubuk tarçın yerine toz tarçın da kullanabilirsiniz. Tepsimiz fırına geçmeye hazır. Önceden ısıtılmış alt üst ayar iki yüz elli derece fırında yarım saat pişiriyoruz. Süresi fırından fırına değişiklik gösterebilir ama mutlaka önceden ısıtılmış olsun fırınınız, yoksa balığınız sulanır. Ve peçeteyi de çekiyorum. Ve biberlerimde asla bir yanma yok. Oldukça da güzel görünüyor. İlk sıcaklığı geçtikten sonra hemen servise alıyorum. Ve bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı bir paylaşım olmuştur. Yepyeni tariflerde sizlerle tekrar görüşebilmek umuduyla. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.